Altındaki bir arazi arabası değil ama bu dik yokuşu bir panel vanla çıkmayı deneyeceğiz. Bayağı bir dik yani, bir bilmiyorum yani otuz derece. Tabii ki hayır. İşte kaldık. Evet. Çıkamadık. Bayağı bir dik yokuş yani. Neyse geri geriye geliyoruz. Ortalığı toz duman ettik. <laughs> Ama şuna bak ya. Tepeye çıkacaktım oğlum ben seninle lan. Bizim de atımız bu. Ama bir at, bir at, bir atımız olacak. Buralara atımızla geleceğiz inşallah. Olacak bir atımız. Mücahit Şahin, beni duyuyor musun? Bana bir at lazım oğlum. Buralara atla gelmem lazım. Atla gel Necati. Neyse. İzleyin izlemeyin umurumda değil. Ama ben bu güzellikleri görün istiyorum. Şurası Akhisar. Akhisar, dur büyüteyim mi? Akhisar. Şu şeyler. Rüzgar gülleri. Akhisar böyle bir şehir işte. Rüzgarı da var. Bak şurada da var bir rüzgar gülü. Görüyor musunuz? Bak şurada. Çok büyüt. Bu kadar mı büyüt? Bu kadar büyütüyor. Tam bak şu parmağım hizasında. Görülüp görülmediğinden emin değilim ama orada bir yerlerde rüzgar gülleri var. Bir de burada var. İşte burası Akhisar. Ya şu dağın arkası Akhisar yani. Şurası organize sanayi. Şu dağın kenarında gözüküyor ya şu, şu parmağımın, ha orası işte. Şurası Karahöyük Dağı. Karahöyük Dağı'nı yedik bitirdik bu arada taş alarak. Şu Spil Dağı, Manisa. Görüyor musunuz? Böyle bir manzaradan bakıyorum. Neyse küçülteyim. Spil Dağı uzakta kaldı. Karahöyük Dağı da uzakta. Bu benim ee, arabam. Şurası Kırkağaç. Bak şu dağ, şu dağın olduğu yer var ya. Onun arkası hemen Kırkağaç. Şu. Şurası Kırkağaç yani. Şu dağın olduğu yer Kırkağaç. Şu, bak şurada güzel bir buğday tarlası var. Görüyor musun? Kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Aslında susmak lazım. Böyle bir güzellik yerler burası. Güzel yerler. Burası benim memleketim ya. Oğlum para verseniz gitmem lan ben bu memleketten.
Ben bu memleketin harcıyım, sıvasıyım, ve temeliyim, betonuyum, çimentosuyum, taşıyım, toprağıyım. Lan oğlum ben Karakeçili yörüyüm. Osmanlı'yı kuran aşirettenim ben. Bunun övünecek bir tarafı yok ama ben bu memlekette beş altı yüz senedirim. Sizin gibi yüz senede önce gelip ee, gelenlerden değilim yani. Buralıyım, buralı. Benim dedem, dedemin dedesi, dedemin dedesinin dedesinin dedesi de buralı. Anladın mı? Musa Hocalı aşiretinden. Musa Hocalı. Yanlış bilinir. Musula derler bizler. Musa Hocalı aşireti. Ama esas Karakeçili yörüyüş. Karakeçili boyundan. Hı. Böyle şeyden çok belli olmuyor ama şurada geniş bir ova var. Çok geniş bir ova. Biliyor musunuz? Şöyle Karahayıt'ın, Aksar'ın bitişinden başlıyor böyle. Bu Karahayıt Dağı'nın arasından şuradan ta şeye kadar, Sipil Dağı'na kadar hava. Şurası ilerisi şey, havaalanı var. Ta o ilerlerde bir yerlerde askeri havaalanı var. Şu taraf Salihli. Şu dağın arkası. O Salihli işte Bozdağlar işte orası. O gözüken dağ en uzakta silüeti gözüken dağ. Orası Bozdağlar. Devam edelim. Böyle bir yer. Şu an bu, bu tepenin zirvesindeyim. Yol da şurada bitiyor zaten. Gördüğünüz gibi. Burası zirve. Buralar hep ağaçlandırıldı. Buralar hep ağaçlandırıldı. Buralar benim küçüklüğümde ee, şey güttüğüm yerler. İnek güttüğüm yerler buralar benim. Ama gördüğünüz gibi çamlık oldu. Neydi bu dağın adı? Unutmuşum vallahi. Baklalık mı derdik buraya? Yok, baklalık değil. Baklalık öbür tarafta. Şuralarda, arka taraflarda. Diken. Buralarda domuzlar yaşıyor. Tavşan, keklik. Keşke olsa da göstersem. Görüyorsunuz değil mi? Bak bunlar selvi ağacı. Bunlar hep yeni dikildi. Bak bunlar selvi. Meyve vermişler bak hep. Görüyor musunuz? Bunlar hep yeni dikildi. Yoktu yani. Çam ağacı, selvi ağacı. En çok da şey var buralarda. Ee, şu kobağı olan. Kobağı fıstık çamı. Pardon diyemedim.
Bak bunlar filan. Görüyor musun? Bu selvi. Kaç tane ağaç türü bir arada. Bunun adı akça pinar. Akça pinar. Hani geçen gün bahsettim ya, pinar ağacı. Bu da onun başka bir türü. Bunun da peliti var. Buna akça pinar. Keçiler çok sever bunu. Bak orada da var bir akça pinar. Orada da var bir akça pinar. Bu mazı. Mazı derdik buna. Bunun meyveleri olur böyle sert sert. Yuvarlak yuvarlak. Ama şey yok. Mazı değil. Bu da şey. Palamut ağacıymış bu da. Pardon. Palamut mu? Şurada meyvesi gözüküyor. Muhtemelen palamut. Mazı değilmiş. Palamut bu da. Mazı, palamut. Unutmuşum. Yaşlanmışım. Bu çam. Bu selvi. Selvi. Görüyor musunuz? Çam. Bu, bu bir alat ağacı. Bak meyveleri var. Yabani meyveleri var. Uhu, dikenler ayaklarıma fena batıyor. Olsun. Dur, meyvesini gösterecektim. Neredesin meyve? Demin gördüm ya seni. Ha şurada. Görüyor musun? Dur fotoğrafını çekeyim. Çektim. Seyredeceğim bunları. Sizin izleyip izlememeniz önemli değil. Şurası işte. Şurada da bir tavuk çiftliği var. Olmasa iyi ama var işte. Doğanın göbeğine bir beton yığını. Şurası. Ey huzur. Sen bana gelmedin, ben sana geldim bak.